Hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
Bebek yapboz oyununu oynamaya hazır mısınız? Hadi gelin beraber nasıl yapıyoruz keşfedelim. Önce oyunumuzu kutusundan açalım. Aa, burada Pepee'nin resmi var. Çok tatlı. Buradan geçirelim. İşte böyle. Kutumuzu açalım. Aa, içinde neler var böyle? Hadi hepsini boşaltalım masaya. Oo! Bebek yapboz oyunu. Altı eğlenceli yapboz burada. Pepee, Şila, Bebe kelebeğin üzerinde uçuyorlar. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Evet, burada parçalarımız var. Hadi hepsinin önce yüzlerini açalım. Aa, ne kadar çok şey var böyle. Evet, bu parçaları şimdi eşleştirerek resimleri tamamlayacağız. Hadi, hadi başlayalım. Önce... Aa, maymuş. Sanırım parçaları dizelim. Evet, ne kadar çok parça var değil mi? Aa, bu parça, bu parçanın devamı hangisi olabilir acaba? Maymuşun altı. Bu olabilir mi? Yok değil. Peki ya bu? Hayır. Bu. Evet. İşte maymuşun parçası. İki parçayı eşleştirdik ve maymuş oldu. Yaşasın. Hadi şimdi diğer parçalarda sıra. Pepee'nin altı nerede acaba? Hangisi olabilir? Bu olabilir mi? <laughs> Hayır, bu değil. Bakalım yoksa bu mu? Bu da değil. Başka başka? Bu? Bu olabilir mi acaba? Hayır, bu da değil. Başka? Aa, burada bir şey gördüm. Pepee'nin ayakkabısına benziyor. Bu mu yoksa? Aa, eşleşti. İşte bu parça doğru parçaymış. Hadi bakalım şimdi sıra diğer parçalarda. Şila. Şila'nın altı hangisi acaba? Bu mu? Yok, bu parça değil. Başka? Şu mu? Bu da olmadı. Bu parçalarımız tamamlanmıştı. Bunları kenara koyalım. Şöyle. Evet, Şila'nın altı nerede acaba? Bu? Hayır, bu değil. Bu da değil.
Hayır. Hangisi olabilir? Bu oldu mu? Olmadı. Başka? Şu olabilir mi? Bunu deneyelim. Tam parçalar birbiriyle eşleşsin. Oldu. İşte böyle. Şila resmimiz de oldu. Yapbozun parçaları birbiriyle uyuştu. Evet, maymuş, Pepee ve Şila. Hadi sıra şimdi diğer yapboz parçalarını birleştirmede. Bakalım. Bebenin. Ah, uyuştu. Bebe de oldu. Hadi şimdi sıra diğerlerinde. Bunları da kenara koyalım. Evet. Yaşasın. Yapboz parçaları birbiriyle uyuşunca tam oluyor. Resim tam çıkıyor. <laughs> Evet, oldu. Bütün yapboz parçalarını tamamladık. Hepsi birbiriyle uyuştu. Ve resimlerimiz ortaya çıktı. Bu gerçekten çok eğlenceli bir oyunmuş. Pepee'nin bebek yapbozu. 6 eğlenceli yapboz bu oyunda. Sakın kaçırma.